Bu arada şöyle göstereyim, topu aldım kaçırdım bunların elinden. <laughs> Topu kuzenlerimin elinden aldım kaçırdım. Şu an <laughs> kışkırtma çekiyorum. Efsane oldu. Ağlıyorlar orada. Bakın ikisi de dikilmiş. Dur göstereceğim. <laughs> Bakın. Dur elim oraya girdi. İkisi de <laughs> mal gibi dikilmiş oraya. <laughs> Bekleyin. Biraz önce basketbol videosu çektik beyler. Kardeşim yendi. Bunun acısını çıkarmak istedim. Böyle bir kışkırtma <laughs> videosu. Basket oynuyorlardı. Topu aldım, kaçırdım, getirdim. <laughs> Ne oldu lan? Bak şimdi kovalarlar ha. Kışkırtma videosu oğlum. Hadi. Dedim. <laughs> Dedim size oğlum dedim. En yakın zamanda oyun videolarına çıkıp güzel videolara gelecek. Geliyorlar lan. <laughs> Delirdiler öyle. Umurumda mı? Geliyor. <laughs> Geliyor. Çöpe atarım. Allah. Çöpe atarım sen git buradan. Zaten <laughs> Hüseyin dur, Hüseyin dur. Mustafa mı kışkırtma çekiyorsun?
Tamam ver şey. Ver benim ver. Telefonu ben çekeyim.
Hayır hayır.
Gizlice ben çekeyim.
Tamam. Telefonu da koyarsan bak çok bir dayak yer. Düzgün çek. Çek beni, çek beni, çek beni, çek. Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru. Böyle. Dur bir dur, nereye gidiyorsun, dur. Böyle Mustafa abime kışkırtma. Hüseyin de benden yana oldu. Neyse. O basketbol videosunu büyük ihtimal atmayacağım.
Tamam. Şimdi top bana.
Hayır. Gel çek. Ver. Ver telefonu. Git buradan. Bu benden değil. Git buradan. Tekmelerim. Git buradan. Lan git lan. Hüseyin git buradan. Git buradan. Oğlum git.
Ver anamını.
Tamam git Mustafa abi geliyorum. 3'e kadar sayıyorum. Mustafa'nın yanında olmazsa döverim seni. Oğlum gitsene. 3.
Ver.
2. Çok bir sekme atarım.
Ver.
Lan git lan.
Dur.
<laughs> Gel gel. Gel buraya. Oğlum zaten çok bir şey fazla bir şey çıkmıyor. Git lan buradan.
He.
Ya topu vereceksin ya da kamerayı.
Oğlum efsane kışkırtma var burada ya. Bakın beyler. Top elimde hala. Delirdiler. Gidiyor mu gitmiyor mu? Çok pis döverim.
Topu alacağım ben sadece.
Gitme. Canını acıtırım.
Ne?
Bak kardeşim de Mustafa'm orada oturuyor zaten. Beraber gideceğiz yani, dur. <laughs> Yürüyüşe bak. Burası bizim okulun sahası beyler. Basketbol, futbol. Git lan önümden. Çabuk lan. Bak Hüseyin. Telefon da var zaten elimde, düşerse daha yersiniz. Atmayacağım lan. Gel. <laughs> Efsane kışkırtma. Oğlum vermeyeceğim. Bu topu vermeyeceğim. Tamam. <laughs> Gel. Git lan buradan. <laughs> Ha vururum sana.
Hayırdır?
Sen git buradan.
Hayırdır? Ne oluyor?
Tekmeyi kafana yiyeceğim. Bak bir sürü insan izleyecek. Bak Mustafa abi kışkırtma çekiyorum diyorum burada.
Bana ne? Vereceksin topu.
Hüseyin bak.
Vereceksin.
Yakın zamanda çok pis kışkırtma gelecek. Bak anlaşma yaptık birileriyle.
Kimin eliyle?
Bak beyler görüyorsunuz bu çocuğun yüzü en sonki videoda olacak. Ve göreceksiniz efsane kışkırtma. Şuralarda bir yerlerde olabilir kışkırtmalar. Tazikli sular vurmalar. <laughs> Mustafa abi. Sonra çekmez artık, çektik. Vallahi video 4 dakika oldu. Atma. Geliyor. <laughs> Bir de gülüyor ya. <laughs> Vermeyeceğim oğlum. Akşam oldu, vermeyeceğim.
Ya ver şu topu hadi valla dayıma söylerim ha.
Tamam. <laughs> Lan dur lan, kafama göre taş atıyor. Hüseyin. Rahat. <laughs> Taş atıyorlar. Nerede lan? Bak plan yapıyorlar <laughs> oradalar böyle. Oğlum. Şu an 5 dakika. İlk videom bu kadar uzun olacak. Oğlum rahatsızken video çekip geliyorlar yavaş yavaş. Ya beyler. Efsane kışkırtma görüyorsunuz değil mi? Oğlum altıma sıçtım lan. Babam arkada dedi. Babam arkada yok. Köpek möpek gelmesin arkamdan. Oğlum zaten hiçbir şey gözükmüyor ya. Şu tarafa geçin bari.
<laughs> Bir de karşılık ver.
Hadi ya vallahi çıktın ha, 50 dakika oldu amına koyayım.
Hayır. Küfür etme. Bunu annem de izleyecek.
At topu ya, sinirlendim ama.
Hayırdır sen? Hayırdır? Ne oldu? Anlaşma mı yapıyorsunuz? <laughs> Telefon düşmez elimden, merak etme. Oğlum telefon düşer mi düşer valla ben de korkuyorum da şu an.
Hadi hadi ama vallahi çeksin ha.
Yok oğlum ben çekmeden bırakmam bunu. Umurumda mı? Basketbol oynatmayacağım bugün sizi. Akşam olmuş lan, ne basketi?
Işık var oğlum, at ya.
Hayır. Ben gidiyorum eve.
At şunu hadi oğlum ya, zaman yok hadi.
Bana ne?
Sinirlendiriyorsun ha.
Umurumda mı? <laughs> Evet gidelim hadi. Şöyle şu tarafa doğru gideyim de. Koşan. Çok cıvıklık yaptım değil mi? <laughs> Ne yapıyorlar lan? Nereye gidiyorlar? <laughs> Vallahi bir şeyler var ama ya videoyu bitireceğim büyük ihtimalle böyle. Şimdi yakalar döver Mustafa abim beni. Beyler. Efsane kışkırtma. Bak gidiyorlar. Dur dur arkalarına koşuyor. <laughs> Geliyorlar. Geliyorlar. Geldi. Al. Abi. Yoruldum. Yoruldum. Gel gel. Gel bir gel. Bir şey diyeceğim. Abi. Beyler. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Çok iyi bir kışkırtma olduğunu düşünüyorum. Hoşça kalın.